İyi günler arkadaşlar. Bugün size yeni bir icatta bulunacağız. Bu icadımız arkadaşım ise evinden benim eve bir mesaj. İşte arkadaşım İstanbul.
Benim eve mesaj yollayacağız arkadaşlar.
Mesaj olabilir. Kova takabilir.
Her şey yapabiliriz ama hafif olması lazım. Ağır olursa ip taşımaz.
Kovanın içine mesela annelerin salata veya domatesler yollayabilir. Şimdi icadımıza gidelim.
İşte.
Böyle bir mesaj yazdık işte. Bu icat bir harika olsun.
Evet. Bu icat bir harika dostum diye yazdık. Ve şimdi de şişemizin içine koyuyoruz. İşte bak burada ip uzuyor. Oraya, oradaki kıza. Benim ablam oluyor. Bakın ip yavaşça gidiyor.
Gösteriyoruz yavaş yavaş.
Bakın kendiliğinden gidiyor. Oraya doğru gidecek ve mesajı okuyacak ablam. Şimdi görürüz. Size bakın gitti. Şimdi okuyun bakayım.
Al al.
Al oradan içinden al. Bakın. Bakın işte okuyor. Ve çıkartıp okuyacak şimdi. Aha çıkarttı. Okuyor şimdi. Ne yazıyor? Okusana bir herkesin önünde. Bu icatı bulan kişi. Vol 3'te görüşürüz arkadaşlar.
Yeni bir icatla görüşmek üzere.
Vol 3.